Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, hayat TikTok hayat hileleri deniyoruz. Şimdi bir tane adam böyle şey yapıyor. Paraya para, şey e, elmaya para sokuyor. Ondan sonra soktu. Ondan sonra bunu bu telefonun şarjını buna takıyor. Güya telefon şarj oluyormuş. Hiç inanmıyorum ama. Wow, şarj oldu dermişim. Tabii ki de olmadı. Bunun olması adam şey yapıyor. Buna şunun içine batarya koyuyor. Ad- şarj adaptörünün. Ondan sonra takmış gibi yapıyor. Bir düğmeden basıyor. Şarj oluyor. Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bunun içine çöp adam çiziyoruz. Pardon, ters tutmuşum. Böyle çizdik, çok gözükmüyor ama heh, böyle yaparız. Heh. Kollarsız oldu. Bunun içine su dökeceğiz. Tutarsa tabii ki de. Ya arkadaşlar olmuyor. Bir tane videoda oluyordu ama ya. Heh, tamamdır. Arkadaşlar öbür deneye geçiyoruz. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bir tane kadın bunu bu şey yapıyor. Bunun telefonun flaşını açıyor. Nerede? Açıyor. Bunu bunun üstüne koyuyor. El feneri görevi görüyormuş. Evet. Evet arkadaşlar, gerçekten de evet, hava bak böyle oluyor. Böyle bayağı güzel oluyor. Deneyin isterseniz. Bak böyle. Böyle bayağı aydınlatıyor. Fe, aynı fe. Ama bak böyle bakın. İş, iş, insanın ışığının gözüne gidiyor ama böyle hem gözüne gitmiyor hem de aydınlatıyor. Evet arkadaşlar, bu deneyimiz de böyleydi. Evet arkadaşlar, e, diğer deneyimize geçtik. Şimdi bir tane adam böyle çakmakla bunu yakıyor. Çakmağımız yanıyor. Hı, yandı. Evet. Evet oluyor. Bunu bir arkadaşlar şeyle yapalım. Videoyu şimdilik durdurup onu açalım. Evet arkadaşlar, mumumuzu yaktık. Bak bunda daha iyi oluyor hemen.
Hı. Evet gelin. Aa, oluyor. Bak arkadaşlar içi, içine bakın. Oluyor. Ama yavaş yavaş gidiyor. Durun. Bekle. Bekleyin arkadaşlar. Bezvanım var. Artık şöyle yakalım. Şu tarafı çünkü edemedik. Onu tam olmadı. Şimdi çakmağımızı bir daha yakıyoruz. Hı, evet arkadaşlar. Bir daha yakıyoruz. Şöyle bayağı yapmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu sefer daha iyi yaktık. Hı, tamam. Gel, gel. Bakın oluyor.
Çek elini.
Bakın oluyor. Evet, bu oluyor arkadaşlar. Bu deneyimiz başarılı. Evet arkadaşlar, yeni deneyimize geçtik. Şimdi bunu kartla böyle del- şey yapıyoruz. Böyle bu güya kapanacak. Güya. Evet, çakmağımızı aldık. Olabilir bu. Hı. Çakmağa bak. Çok talihsiz ya. Hı. Arkadaşlar yine de bu videoyu durduruyorum, başka çakmak.
Tım.
Evet arkadaşlar, şimdi e, mumla yapmak zorunda kaldık. Çünkü çakmağımız yanmıyor. Hafif yanınca hemen açacağım. Hı. Tüpün de var ya. Çakmak olmuyor. Hemen ben bir çakmak alıp. Evet arkadaşlar, yeni bir şey getir, yeni bir çakmak getirdim. Yeni bir çakmakla devam ediyoruz. Bir saniye. Heh. Evet arkadaşlar. Oraya geldik.
Evet, böyle yapıyoruz. Az bir şey kaldı. Evet arkadaşlar, bitti. Oha lan oluyor. Bakın kapandı. Evet arkadaşlar, kapandı. Bak açılmıyor. Peki açmayı denersek ne oluyor? Evet arkadaşlar, açmayı denersek ne oluyor? Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.